Adım Nergiz Aslan. Aşağı yukarı bir yıldır bu sektördeyim. Tabii en büyük hayalim olan bir sektördü. O yüzden hakkını vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bu şekilde Bandırma'ya tesettürü, kadın giyimi tanıtmaya çalışıyoruz fazlasıyla. Elimizden geldiğince en güzel haliyle kendi tarzıma uygun, en kumaşlarına dikkat ettiğim, en hafif kumaşlarla insanları tesettürde rahat ettirebilecek. Şimdi tahmin edersiniz kapalı olunca biraz daha zor oluyor giyim. O yüzden bunu en ferah, en rahat şekilde hizmete sunmaya çalışıyoruz.
Gönül rahatlığıyla izleyicilerimizi buraya davet ederken bizleri ağırlamış olduğunuz için de çok teşekkür ederiz.
Ne demek, ben de çok mutlu oldum böyle bir şeyi beni de layık gördüğünüz için, buralara kadar geldiğiniz için. O kadar mutlu oldum ki yani iyi ki geldiniz, her zaman bekliyorum. Çok mutlu oldum.